Arkadaşlar hepinize birlikte selamun aleyküm. Size çok üzücü bir haberim var. Kanalımız iki yüz iki yüz iki aboneyken bir anda ay iki yüz dört aboneydi. iki yüz üçe düştü, iki yüz ikiye düştü, iki yüz bire düştü. Arkadaşlar siz böyle sürekli iki yüz bir olacak, sonra iki yüz olacak, sonra gide gide abonem sıfır olacak. Ne olur yapmayın. Yani bakın, tamam CapCut'tan yapmış olabilirim. Doğru ama ben ben CapCut'ta eğlen, size eğlendirecek şeyler bul, bulmak için CapCut'tan yapıyorum ama siz gittikçe benim abonelerimi azaltıyorsunuz ve ben kaç yıldır, kaç gündür, kaç aydır bu bu yüz milyon abone, abone plaketini bekliyorum ve ama düşünüyorum ki biz böyle gittikçe gittikçe biz bu abone plaketini kazanamayacağız. Bakın lütfen, lütfen kanalıma abone olun. Kesin bu videoyu yine hiç kimse izlemeyecek. Ben boşuna yapıyorum. Ama yine de siz abone olmayın, direkt geçin. Yani ben başka bir şey demiyorum size yani. Hadi arkadaşlar bay bay. Abone olmayın bu videoya. Like da atmayın yani. Hiçbir şey yapmayın. Ben boşuna çekiyorum zaten. Hadi arkadaşlar Allah'a emanetsiniz hepiniz. Hepiniz bay bay.